Evet, Delta Motovlog'dan herkese selamlar. Yine Vespa'nın bir scooter'ıyla bu sefer yüz yirmi beş C C'lik G T S yüz yirmi beş ile beraberiz arkadaşlar. Geçen gün G T S üç yüzü kullanmıştık. Anahtar, heh, cebime. Ulan bir anlık kalp krizi yaşadım ha. Anahtarsız çalıştırma var ya. Açalım, yüklensin. Vespa yazdı. Selamun aleyküm. Teşekkür ederim. Start stop'umuz var gördüğüm kadarıyla yine bunda. Ama ben o start stop'u kapatacağım. Şimdi arkadaşlar bu bir sürüş hissiyatı videosu. G T S yüz yirmi beş ile ilgili. Arkada da G T S üç yüz var bu arada. Şimdi motorla ilgili ufak tefek teknik verileri aşağı ekleyeceğim. Yazacağım. Şuraya geçeyim. Mükemmel bir donanıma sahip değilim. Bu bir sürüş hissiyatı. İlk defa Vespa G T S yüz yirmi beş kullanıyorum. İnşallah ileride de detaylı incelemeye alırız. Nasip olursa. Şu aynayı ayarlamadan çıkmışız. Alelacele çıktığımız için montu da unuttum bak. Normalde hiç tarzım değildir. Scooter'da olsa ekipmanlarımı giyerim aslında ama dediğim gibi biraz aceleye geldi bu iş. Şimdi blok ile ilgili bildiklerimi açıklayacağım. Yine yüz yirmi beş C C'lik bir blok var ama çok güçlü bir blok var. yüz yirmi beş C C bir scooter düşünün, on beş beygir güç üretiyor ve on iki Newton metrede tork üretiyor. Birazdan inşallah şimdi çevre yoluna çıkarsa kapatacağız. Göreceğiz ne gördüğünü. Hatta G P S'i de falan ayar-, şu ışıklarda ben G P S'i de ayarlayayım. Bakalım Vespa'nın G P S sapması ne kadarmış. Ben yaklaşık on ya da dokuz kilometre diye test ettim öndeki G T S üç yüzde. G T S desem daha havalı olur herhalde. G T S. <laughs> Start stop var. Anahtarsız çalıştırma var arkadaşlar. Bunda da A S R var. A B S de mevcut. Yine tek maşa ayarlanabilir süspansiyon var arkadaşlar. Tek kollu, yani ön tarafta biz çift maşa alışkınız. Tek kollu ayarlanabilir süspansiyon var. Sertlik, yumuşaklık ayarlanabilir. Yine ön tarafta şey kasa aynı zaten galiba, birebir de aynı olabilir. Çünkü şu da aynı gözüküyor. Burada küçük bir torpidomuz var. Bagajımız var yine işte yarım açık kaskın sığabileceği. Tasarım bildiğimiz standart Vespa. Gökhan abi de önde. Gökhan abi de bizim takipçilerdenmiş Tuareg'i kullanan. Sağ olsun destekçilerden biriymiş. Şurada mesela hızı açalım. Aynen resetledik. Şöyle cebimizde dursun. Şimdi bir eksiği söyleyeyim ben. Diğer Vespa'da da yoktu. El freni. Şimdi ben burada durdum ya mesela, motor geriye doğru gidiyor görüyorsunuz. Ayağımla tutuyorum motoru. Rampa yerlerde böyle işte cebimden şunu alayım, bunu yedim, şöyle yapayım, böyle edeyim olmuyor arkadaşlar bu tür yerlerde. O yüzden bence el freni olsa daha hoş olurmuş. Yine burada bir joystick var. İçindeki yakıtla ne kadar gittiğinizi gösteriyor. Yakıt tüketimini dolaylı yoldan. Akü voltajını gösteriyor. Ortalama hızımızı gösteriyor. Trip biri de görüyoruz. Sinyaller, uzun kısa ve korna. Oturuş bildiğimiz o ve G T S üç yüzdeki gibi çok rahat ve konforlu. Şöyle bir gazı açacağım burada, bir kökleyeceğim. Toparlanmasını görelim. Evet, ortalama bir scooter toparlanması. on beş beygiri merak ediyorum ama şimdi çevre yoluna çıkacağız. Bu arada Motostop bay şeyine, Motostop bayisine test sürüş etkinliğine geldik. Bahsetmeyi unuttum. Buradan Motostop'a çok teşekkür ediyorum Emre abiye böyle bir etkinlik düzenlediği için. Yaklaşık on iki tane motoru Yarısı kendisinin, yarısı Aprilia'dan, işte Vespa'dan falan almış. Testi açmış. Uzun süredir Gaziantep'te görmediğimiz şeyler bunlar. Abi sıkıştırma işte, sıkıştırma. Ne diyorduk? Ha, Emre abi çok teşekkür ederiz. Uzun bir süredir böyle bir etkinlik Gaziantep'te ben görmüyordum. Açıkçası benim çok hoşuma gitti ve işime yaradı. Şimdi burada dik bir rampa çıkacağız. Dönelim motosiklete. Tasarımı standart Vespa dedik. L E D aydınlatmalar var standart Vespa'da. Bak G T S üç yüz nasıl uzadı. Bu rampayı şu an seksenle çıkıyoruz. seksen bir, seksen iki artmaya devam. Muhtemelen doksanla falan çıkar. Yine sıvı soğutmalı bir blok var arkadaşlar. Allah'tan bugün rüzgar az çevre yolunda. Güzel çıkıyor bu arada. seksen beş, seksen dört, seksen üç. Hadi seksen beş, seksen beş oldu. Neyi deniyorum biliyor musunuz arkadaşlar? Uzun yol. Uzun yola gider mi? Valla şu rampayı çıktıysa otobanda sağ şeritte doksanla da uzun yola gidersin. Zaten tek şerit gidiş, tek şerit geliş yollar, böyle gezme yollarında da tek kişi süratle, tek kişi ağırlıkla doksan kilometre sürat hız sınırı var zaten o yolların. Rahat rahat gidebilir. Yani işte ben Vespa yüz yirmi beş alayım, uzun yola gider miyim? Gidersin abi. Görüyorsun hız şeyini. Şu an o rampanın inişine geçtik. Mustafa'nın rüzgarına gireyim. Oo, yüz on, yüz on ikiye. Şu an bu ekipteki en düşük C C'li scooter bende herhalde. Evet. Şu an düz bir yolda gidiyoruz. Düzde yüz on görüyor arkadaşlar. Buranın dönüşünde yokuş aşağı bir yer var. Orayı da deneyeceğiz. otuz üç derece dış sıcaklık varmış. Göstergede dış sıcaklığı görebiliyoruz. Saati de görebiliyoruz. Aynaları çok beğendim. yüzde beş, yüzde on bile yoktur. Aynaların açısı çok hoş. Arkayı çok net bir şekilde görebiliyorum. Çok rahat. Kör nokta oranı çok daha düşük. Kontrayı güzel alıyor ama bilmiyorum, bana G T S üç yüz böyle daha böyle kıvrak kontra alıyor gibi geldi öndeki. O biraz daha böyle e, sürüş olarak, ama titreşim aklıma bile gelmedi. Özür diliyorum, bahsetmedim size ama neden aklıma gelmedi? Çünkü yok. Bir de komütatörlerde abi selektörü şu normal yerine koyun ya. Bir motor değişimi olacak sanırsam. Dörtlümüz var mı abi? Dört, evet, dörtlü flaşör ister. Eksi bir, eksi iki. Şu selektörü ben beğenmedim. Üçüncüsü bir de el freni demiştim. Evet, evet bak öne gidiyor motor. Ayağımla tutuyorum. Nasıl? Ha? yüz yirmi beş. Ulan durmuşken bir G P S'e bakalım mı? yüz onda kaç görmüşüz? yüz üç nokta yedi. Çok iyi. Yani orada hemen hemen altı kilometre bir sapma. Ha, radar yine kurmuşlar. Kurmayın abi şunu her gün her gün aynı saate. Gözünüzü seveyim, yapmayın şunu ya. Alıştınız ha. Vallahi alıştınız. Bıktık ya. Vallahi bıktık ya. Sinirim bozuldu bak. Yani be dört yılda bir Harley kuyrukluyuz mu? Harley kuyruk neyse işte onun gibi dört yılda bir şurada bir test sürüşü etkinliği yakalıyoruz. İki gündür yok radardı bilmem neydi. Motosiklet hız sınırı zaten sinir bozucu bir düzeyde. Kamyonetlerle aynı hız sınırımız var. Frenlerde ön fren biraz bana zayıf geldi. Arka fren çok daha mükemmel. Bir frenlere bakalım.
Ne oldu, çalıştıramadım mı? Ne oldu acaba? Evet, çift pistonlu Nissin kaliper var önde. Arkada ise okuyucuyu sağa koymuşlar lan. Baybre'nin tek pistonlu kaliperi var. Bybre ha arka taraf. Ön taraf Nissin, arka Bybre. Yapmasın ya, yeter. Güzel tutuyor arkası. Motor gidiyor la. <laughs> Ya işte el freninin farkı. El freni ne kadar önemli <laughs> gördünüz mü? Kamyonet ağa geldi böyle. Sizi sıkıştırdı, popişinize dayadı. Değil mi? Radar da var ileride. Zafer hocam selamlar. Sağ olun, siz bu işle ilgileniyorsunuz. Böyle işte olay bu yani. Şimdi ben bunu bir geçeyim. Yine bu arkadaş vicdanlı yavaş gidiyor yani. Şimdi doksan olup hız sınırı doksana, yani doksan dokuza kadar payı var ya, önüne geçip diğeri de arkana geliyor. Önünde bir canavar, arkanda bir canavar yolculuk yapıyorsun. Ben öndeki kamyonetin aerodinamik rüzgarından da etkileniyorum. O yüzden kendimi sağa kaçırdım ama bu adam benim önümde olsa ben sürekli çat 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 tokat yiyeceğim. Arkadan da hemen Azrail gibi bir tane gelecek. Bu sınırını düzeltin artık ya. İnsanların sağlığını düşünmediğinizi biliyoruz zaten. Ama biraz vicdanlı olun lütfen. Yani para kazanmak için daha çok ceza yazalım diye bu tür şeyler yapmayın. Çünkü buradan bakınca bunu düzeltmedikçe öyle gözüküyorsunuz sayın yetkililer. Teşekkürler. Devam edelim motosiklet incelememize. Ben beğendim. Zaten şu an burada kapatmak isterdim aşağıya, rampa aşağı bir denemek isterdim. Hani maksimum süratini görmek isterdim ama maalesef her gün olduğu gibi yine radar kurmuşlar buraya. Ve hız sınırları düşük. Burada araçlara yüz otuz, kamyonete muhtemelen yüz ondur ama güvenemiyorsun. doksan da koyabilirler, hiç belli olmaz. Ve emanet bir motor var altımızda. O yüzden o riske girmeyeceğiz. Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim. Vespa G T S yüz yirmi beş alacağım ben. Scooter istiyorum. Yola gider miyim? Gidersin abi. Şu kadar dik bir rampayı, bakın şu an ineceğimiz rampayı seksen beşte çıkıyorsa bir scooter, düzde de yüz onu rahat görebiliyorsa titreşimsiz, zaten kalitesiyle ilgili diyecek bir şey yok. Çıkılabilir. G T S yüz yirmi beş ile ilgili bugünlük bu kadar. Motostop'a tekrardan teşekkür ediyoruz. Diğer videolarda bahsetmeyi unutmuşum, kusura bakmasınlar. Bir iki tanesinde bahsettim. Bu etkinlik için tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Başarılarının devamını diliyoruz. Umarım herkes ve biz <laughs> hak ettiğimiz yere geliriz. Bu konuda da sizden, e, videonun sonunda beğenip abone olmanızı istiyorum. Arkadaşlar ücretsiz bir şekilde. Dediğim gibi abonelik ücretsiz. Videoyu beğenin arkadaşlar, yukarı çıksın ki daha çok kişi görsün. Radarı da kurmuşlar oraya. Kendinize iyi bakın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.